Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektiler, kalyonlar çekilecek. Kerpetenlerle sorun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen. Gönüldesin, baş tacısın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendeni. Küçük görme, hor görme delikanlın kendini. Şu kırık abide yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinaniddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim ulu batlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak bozuk saatler yalan yanlış islesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Senin sevinçlerinde, de biriktiriyorum ben.